Şu fani alemde iki çeşit ölüm var. Bir, yaşayan ölüler. İki, yaşamayan ölüler. Nedir yaşamayan ölüler? Kullu nefsin zâikatul mevt summa ileyna turcaun. Her can ölümü tatacaktır. Her canlının takdir edilen, tayin edilen bir ömrü vardır. O vakit, o saat geldiğinde ne bir dem ileriye ne bir dem geriye bırakılmaz. Nerede geldiğin gelirse o an o canın işi biter. Yani biyolojik olarak şu bedenden ruhun çıkması nedir? Ölmesi demektir. Yani bu şuna benzer. Sırtınızdaki gömleği veya ceketi çıkarıp bir kenara koyduğunuzda nedir o? Bir çul parçasıdır. Ne zaman ki o gömleği, o ceketi alır da sırtınıza giyerseniz bir anlam olur. İşte bedende böyle. Ruh bedenden çıktığı an bir çaput parçası gibi götürür bir yere gömer gelirsiniz. Nedir bu? Yaşamayan ölüler. Yaşamayan ölüler. Şimdi bir de yaşayan ölüler var. Asıl mesele bu. Yaşayan ölüler var. Nedir o? Kur'an okunduğunda, Kur'an anlatıldığında, hayyâ sala, ezan sesi duyulduğunda dönüp gönlünde bir tepkisi olmuyorsa işte yaşayan ölüdür. Düşünün, bir insan gol sesinden duyduğu heyecanı Bismillah deyince duymuyorsa işte ölüdür. Yaşayan ölü, yaşayan ölüler, Kur'an'dan habersiz yürekler, ezandan nasipsiz insanlar, secdeden uzak insanlar, yaşayan ölüler değil de nedir? Yüce Rabbimiz İnneke la tusmi'ul mevta ve la tusmi'us sem'al dua İzâ vellev mudbirin. Muhammed'im, sen ölülere işittiremezsin, duyuramazsın. Muhammed'im, arkasını dönüp giden sağırlara sen sesini, davetini duyuramazsın. Bu ayet dün Mekke sokaklarında canhıraşana gecesini gündüzüne katıp çırpınan, ter döken, İnsanların hidayet bulması için her şeyini feda eden Hazreti Muhammed Mustafa'yı teselli etme adına kafirler için inmiş bir ayettir. Muhammed'im, sen Ebu Cehil'e işittiremezsin, Ebu Leheb'e işittiremezsin, Asbil Vail'e duyuramazsın. Çünkü onlar ölüdürler. Çünkü bu Kur'an liyundire men kâne hayye.
Kur'an ancak dirileri inzar eder. Diriler Kur'an'a kulak verir. Diriler Kur'an'dan nasiplenir. Diriler Kur'an'ı duyar. Diriler Kur'an'la hemhal olur. Dedik ya, bir insan gol sesini duyduğunda nasıl da zıplıyor, nasıl da rengi değişiyor, nasıl da hali değişiyor. Neden Bismillah deyince Müslümanın uykusu geliyor? Neden Bismillah deyince Müslümanın başı düşüyor? Dün bu ayet kafirler için inmişti. Muhammed'im inneke la tusmi'ul mevte. Sen mevtalara, sen ölmüşlere duyuramazsın Muhammed'im diyordu. Çünkü duymuyorlar. Şimdi düşünün, şu anda cuma saati, beş dakika sonra hayyala salah diye bir ses duyulacak minarelerden. Peki bunu duyduğu halde sokaklarda gezenler, alışveriş yapanlar ölü değil de nedir Allah aşkına? Muhammed'im sen duyuramazsın. İstediğin kadar feryat et Muhammed'im. Çünkü onlar sağırdırlar. Çünkü onlar kördürler. İslam'dan nasibi olmayan insana duyuramazsın. Mekke sokaklarında Amr bin Hişam diye servette, siyasette, iktidarda önde olan, herkesin ona Ebul Hakem dediği Ebu Cehil vardı. Ebul Amr İbni Hişam kimse bilmez. Ebul Hakem kimdir bilmez ama Ebu Cehil denildiği zaman hepimiz biliriz. Peki kimdir bu Ebu Cehil? Asıl adı Amr'dır. Babası Hişam'dır. Mekke'nin reislerindendir. İslam öncesi bu insana Ebul Hakem deniliyordu. Hikmetin babası, profesör. Her şeyi biliyor. Her şeyden haberi var. Her şey ona danışılırdı. Çünkü o hikmetin babasıydı. Her şeyden haberdardı. Ama İslam'ın gelmesiyle birlikte Hazreti Muhammed Mustafa ne buyurdu? Ebu Cehil dedi, cahillerin babası. Neden? Çünkü Kur'an'a, İslam'a gönlü açılmayan insanın ünvanı ne olursa olsun yaşayan ölüdür de ondan. İslam'dan nasipsizler yaşayan ölülerdir. Peki bugün iki milyar alem İslam yaşayan ölüler olmasaydı Gazze'deki çığlıklar karşılıksız kalır mıydı? O yıkıntılar içerisinde yok mu sesimizi duyan? Rabbim senden başka sesimizi duyan yok medet diyen o kardeşimizin sesi duyulmuyorsa iki milyar alem İslam içerisinde demek ki iki milyar yaşayan ölüdür. Ölüden farkımız ne ki bizim? Öldük biz.
Şu alemde bir açlar var, bir de aç gözlüler var. Şimdi düşünün, açlar düşünün. Şu anda Gazze sokaklarında ot veya kök bulmak için, ağaç yaprağı bulmak için çırpınan insanları düşünün. Kim duyar bu açların çığlığını? Kim duyar o çaresizlerin feryadını? Ama dikkat edin, aç gözlüler kendi servetlerine servet katmak için, katlarına kat, yatlarına yat eklemek için nasıl da o çaresizlerin sırtlarında tepiniyorlar. Hani Kur'an'ımız buyuruyor ya, fi cennati yeteselun anil mucrimin ma selekakum fi sakar. Cennetle cehennem arasında perdeler açılıyor. Bir an cennettekiler cehennemdekileri, cehennemdekiler cennettekileri gördüklerinde cennet ehli soruyor cehennemdekiler. Çünkü tanıyorlar. Arkadaş sen bizim komşuydun. Biz seni iyi adam bilirdik. Ne işin var senin bu cehennemde? Niçin yanıyorsun? O da diyor ki velem neku nud'imul miskin. Biz yoksulu doyurmazdık, çaresizin derdiyle ilgilenmezdik, bana ne derdik, kendi yatımızı, katımızı, kendi cebimizi, çanağımızı düşünürdük. Duymazdık garibanın sesini, duymazdık kimsesizlerin çığlığını. Bugün duyuyor muyuz? Şimdi dikkat edin. Bu memleketin etkili yetkili insanlarından şöyle duyarsınız. Ak, açlık sınırı. Duydunuz mu? Açlık sınırı. Yoksulluk sınırı. Ne demek bu? Yani bir insan şu kadar paranın altında maaş alırsa o insan açtır ya da yoksuldur. Peki ey yetkililer, ey etkililer, madem ki açlık sınırını tespit ediyorsunuz da bir de tokluk sınırını tespit edin. Ya neden hep açlar için konuşuyorsunuz ama ekmek vermiyorsunuz? Bir de şu toklar için, aç gözlüler için bir kelam edin be. Yok mu kelamınız? Hep böyle garibanın sırtında mı tepinirsiniz? Sözünüzde, gücünüzde garibana mı yeter? Bakarsınız bir etkili, bir yetkili, bir sıkıntı veya işte herhangi bir bela musibet. Aman yarabbi ülke ayağa kalkar. Ama bir gariban, bir çaresiz. Yunus der ya, bir garip öldü diye. Diyeler üç gün sonra duyalar. Soğuk suyla yiyorlar işte bir garip ölmüş diye. Bir tarih bir yerde görev yaparken Ara sıra camiye gelirdi, nadirattan gelirdi. Üç gün üst üste gelmeyince komşulara dedim ki nerede bu arkadaş? Hocam bilmiyoruz. Yalnız başına yaşıyordu. E varın dedik, gidin bakın evine. Eve varırlar, tıklatırlar, ses yok. Sonra kapıyı kırar, içeri girerler, adamın ceset kokmuş. Gariban, gariban. Aç mısın? Yokluk içerisinde misin? Sıkıntı mı var? Kim sorar? Ama bir zenginin hafif bir tekeri patlasa binlerce mesajlar yayınlanır. Neden? Çünkü o ağadır da ondan, paşadır da ondan. Ama garibanın halini kim sorar? Haliyle kim ilgilenir? Kim bakar? İşte bunların haliyle hallenmeyenler, bunların derdiyle dertlenmeyenler yaşayan ölülerdir. Biz yaşayan ölü olmasaydık bugün Doğu Türkistan'daki bizim kardeşlerimiz o Çin mezalim altında perperişan olurlar mıydı? Haberiniz var mı? Her bir Müslümanın evine bir Çinli erkek koymuştur Çin devleti. Asimile etme adına, bir nesli yok etme adına. Duyanınız var mı? İşiteniniz var mı? Çünkü yaşayan ölüler duymaz da ondan. Kim duyar bunları? Yaşayan ölüler kendini sorgulayamazlar. Kendi nefislerini hesaba çekemezler. Allah aşkına bakın. Kendi nefsini kınayanı gördünüz mü? Azarlayanı gördünüz mü? Nefsiyle mücadele edeni gördünüz mü? Herkes bir başkasını kınıyor, bir başkasına söz söylüyor, bir başkasını eleştiriyor, bir başkasını çekiştiriyor. Neden? Hazreti Yusuf Aleyhisselam gibi وَمَا أُبَرِّئُ نَفْسِي اِنَّ النَّفْسَ لَأَمَّارَةٌ بِالسُّوءِ إِلَّا مَا رَحِمَ رَبِّي اِنَّ رَبِّي غَفُورٌ رَحِيمٌ. Neden diyemiyoruz? Ben nefsimi temize çıkaramam, haklayamam, haklıdır diyemem. Çünkü nefis kötülüğü emreder, ta ki Allah yardım eder, Allah merhamet eder. Şimdi dikkat edin, herkes birbirini eleştiriyor, bir başkasını kınıyor, bir başkasına kızıyor. Ya dön bir de kendine bak. Tıpkı Adem babamız gibi. Cennette mutlu bir yuva. Ama zalim gözler vardı onların üzerinde. O huzuru nasıl bozarız diye sonunda verdiğin şeytan vesveseyi, o yasak kılınan ağaca yaklaştıklarında Yüce Allah kul nahbidu minhu cemiyan minha cemiyan, İnin oradan aşağı dedi. İnin, oraya layık değilsiniz. Ve Adem babamız, Havva anamız yeryüzüne indiklerinde dönüp şöyle dediler. Gala Rabbena zalemna enfusena ve illem tağfir lena ve terhamna lenekunenne minel hasirin. Dikkat edin, öz eleştiri. Allah'ım biz yanlış yaptık.
Şimdi dönüp şöyle diyebilirlerdi. Allah'ım biz ne güzel cennette yaşıyorduk. Şu şeytan olmasaydı cennetten çıkmazdık. Şimdi biz ne diyoruz? Falanın yüzünden camiye gelmiyorum. İşte şu tarikatların yüzünden, şu cemaatlerin yüzünden namazı terk ettim. Zavallı. Hırsızların yüzünden neden parayı terk etmiyorsun? Vicdansızların yüzünden neden ekmeği terk etmiyorsun? Çünkü bu da bir şeytanın başka bir oyunu. Falanın yüzünden namazı terk ettim. İşte efendim Müslümanların yüzünden şöyle oldu böyle oldu. Elbette eleştireceğiz. Bugün yeryüzünde en büyük hatayı, yanlışı yapan Müslümanlar. En çok parayı seven Müslümanlar. En çok mevki makamı seven Müslümanlar. Din o mevki makamları biz sadece aracı görürdük, hizmet için görürdük. Ama şimdi o mevkiler, makamlar Allah muhafaza ilah oldu. Adam mevkiden, makamdan ayrılıp cumaya gidemiyor. Beş vakit namazı terk etti. Dünkü mücahitler bugün neden müteahhit oldu? Sebep ne? Çünkü yaşayan ölü oldular da ondan. Kimse dönüp kendi nefsine bakmıyor. Sorgula nefsini, sor nefsine. Bak babamız ne diyor? Rabbim der. Diriler Kur'an'a kulak verir. Diriler Kur'an'dan nasiplenir. Diriler Kur'an'ı duyar. Diriler Kur'an'la hemhal olur. Dedik ya, bir insan gol sesini duyduğunda nasıl da zıplıyor, nasıl da rengi değişiyor, nasıl da hali değişiyor. Neden Bismillah deyince Müslümanın uykusu geliyor? Neden Bismillah deyince Müslümanın başı düşüyor? Dün bu ayet kafirler için inmişti. Muhammed'im inneke la tusmi'ul mevte. Sen mevtalara, sen ölmüşlere duyuramazsın Muhammed'im diyordu. Çünkü duymuyorlar. Şimdi düşünün, şu anda cuma saati, beş dakika sonra hayyala salah diye bir ses duyulacak minarelerden. Peki bunu duyduğu halde sokaklarda gezenler, alışveriş yapanlar ölü değil de nedir Allah aşkına? Muhammed'im sen duyuramazsın. İstediğin kadar feryat et Muhammed'im. Çünkü onlar sağırdırlar. Çünkü onlar kördürler. İslam'dan nasibi olmayan insana duyuramazsın. Mekke sokaklarında Amr bin Hişam diye servette, siyasette, iktidarda önde olan, herkesin ona Ebul Hakem dediği Ebu Cehil vardı. Ebul Amr İbni Hişam kimse bilmez. Ebul Hakem kimdir bilmez ama Ebu Cehil denildiği zaman hepimiz biliriz. Peki kimdir bu Ebu Cehil? Asıl adı Amr'dır.
Babası Hişam'dır. Mekke'nin reislerindendir. İslam öncesi bu insana Ebul Hakem deniliyordu. Hikmetin babası, profesör. Her şeyi biliyor. Her şeyden haberi var. Her şey ona danışılırdı. Çünkü o hikmetin babasıydı. Her şeyden haberdardı. Ama İslam'ın gelmesiyle birlikte Hazreti Muhammed Mustafa ne buyurdu? Ebu Cehil dedi, cahillerin babası. Neden? Çünkü Kur'an'a, İslam'a gönlü açılmayan insanın ünvanı ne olursa olsun yaşayan ölüdür de ondan. İslam'dan nasipsizler yaşayan ölülerdir. Peki bugün iki milyar alem İslam yaşayan ölüler olmasaydı Gazze'deki çığlıklar karşılıksız kalır mıydı? O yıkıntılar içerisinde yok mu sesimizi duyan? Rabbim senden başka sesimizi duyan yok, medet diyen o kardeşimizin sesi duyulmuyorsa iki milyar alem İslam içerisinde demek ki iki milyar yaşayan ölüdür. Ölüden farkımız ne ki bizim? Öldük biz. Şu alemde bir açlar var, bir de aç gözlüler var. Şimdi düşünün, açlar düşünün. Şu anda Gazze sokaklarında ot veya kök bulmak için, ağaç yaprağı bulmak için çırpınan insanları düşünün. Kim duyar bu açların çığlığını? Kim duyar o çaresizlerin feryadını? Ama dikkat edin, aç gözlüler kendi servetlerine servet katmak için, katlarına kat, yatlarına yat eklemek için nasıl da o çaresizlerin sırtlarında tepiniyorlar. Hani Kur'an'ımız buyuruyor ya, fi cennati yeteselun anil mucrimin ma selekakum fi sakar. Cennetle cehennem arasında perdeler açılıyor. Bir an cennettekiler cehennemdekileri, cehennemdekiler cennettekileri gördüklerinde cennet ehli soruyor cehennemdekiler. Çünkü tanıyorlar. Arkadaş sen bizim komşuydun. Biz seni iyi adam bilirdik. Ne işin var senin bu cehennemde? Niçin yanıyorsun? O da diyor ki velem neku nud'imul miskin. Biz yoksulu doyurmazdık, çaresizin derdiyle ilgilenmezdik, bana ne derdik, kendi yatımızı, katımızı, kendi cebimizi, çanağımızı düşünürdük. Duymazdık garibanın sesini, duymazdık kimsesizlerin çığlığını. Bugün duyuyor muyuz?
Şimdi dikkat edin. Bu memleketin etkili yetkili insanlarından şöyle duyarsınız. Ak, açlık sınırı. Duydunuz mu? Açlık sınırı. Yoksulluk sınırı. Ne demek bu? Yani bir insan şu kadar paranın altında maaş alırsa o insan açtır ya da yoksuldur. Peki ey yetkililer, ey etkililer, madem ki açlık sınırını tespit ediyorsunuz da bir de tokluk sınırını tespit edin. Ya neden hep açlar için konuşuyorsunuz ama ekmek vermiyorsunuz? Bir de şu toklar için, aç gözlüler için bir kelam edin be. Yok mu kelamınız? Hep böyle garibanın sırtında mı tepinirsiniz? Sözünüz de gücünüz de garibana mı yeter? Bakarsınız bir etkili, bir yetkili, bir sıkıntı veya işte herhangi bir bela musibet. Aman yarabbi ülke ayağa kalkar. Ama bir gariban, bir çaresiz, Yunus der ya, bir garip öldü diye diyeler üç gün sonra duyalar. Soğuk suyla yiyorlar işte bir garip ölmüş diye. Bir tarih bir yerde görev yaparken ara sıra camiye gelirdi, nadirattan gelirdi. Üç gün üst üste gelmeyince komşulara dedim ki nerede bu arkadaş? Hocam bilmiyoruz. Yalnız başına yaşıyordu. E varın dedik, gidin bakın evine. Eve varırlar, tıklatırlar, ses yok. Sonra kapıyı kırar, içeri girerler, adamın ceset kokmuş. Gariban, gariban. Aç mısın? Yokluk içerisinde misin? Sıkıntı mı var? Kim sorar? Ama bir zenginin hafif bir tekeri patlasa binlerce mesajlar yayınlanır. Neden? Çünkü o ağadır da ondan, paşadır da ondan. Ama garibanın halini kim sorar? Haliyle kim ilgilenir? Kim bakar? İşte bunların haliyle hallenmeyenler, bunların derdiyle dertlenmeyenler yaşayan ölülerdir. Biz yaşayan ölü olmasaydık bugün Doğu Türkistan'daki bizim kardeşlerimiz o Çin mezalim altında perperişan olurlar mıydı? Haberiniz var mı? Her bir Müslümanın evine bir Çinli erkek koymuştur Çin devleti. Asimile etme adına, bir nesli yok etme adına. Duyanınız var mı? İşiteniniz var mı? Çünkü yaşayan ölüler duymaz da ondan. Kim duyar bunları? Yaşayan ölüler kendini sorgulayamazlar. Kendi nefislerini hesaba çekemezler. Allah aşkına bakın, Kendi nefsini kınayanı gördünüz mü? Azarlayanı gördünüz mü? Nefsiyle mücadele edeni gördünüz mü? Herkes bir başkasını kınıyor, bir başkasına söz söylüyor, bir başkasını eleştiriyor, bir başkasını çekiştiriyor. Neden? Hazreti Yusuf Aleyhisselam gibi وَمَا أُبَرِّئُ نَفْسِي اِنَّ النَّفْسَ لَأَمَّارَةٌ بِالسُّوءِ إِلَّا مَا رَحِمَ رَبِّي اِنَّ رَبِّي غَفُورٌ رَحِيمٌ. Neden diyemiyoruz? Ben nefsimi temize çıkaramam, haklayamam, haklıdır diyemem. Çünkü nefis kötülüğü emreder, ta ki Allah yardım eder, Allah merhamet eder. Şimdi dikkat edin, herkes birbirini eleştiriyor, bir başkasını kınıyor, bir başkasına kızıyor. Ya dön bir de kendine bak. Tıpkı Adem babamız gibi. Cennette mutlu bir yuva. Ama zalim gözler vardı onların üzerinde. O huzuru nasıl bozarız diye. Sonunda verdiğin şeytan vesveseyi, o yasak kılınan ağaca yaklaştıklarında Yüce Allah kul nahbidu minhu cemi'an minha cemi'an, İnin oradan aşağı dedi. İnin, oraya layık değilsiniz. Ve Adem babamız, Havva anamız yeryüzüne indiklerinde dönüp şöyle dediler. Gala Rabbena zalemna enfusena ve illem tağfir lena ve terhamna lenekunenne minel hasirin. Dikkat edin, öz eleştiri. Allah'ım biz yanlış yaptık. Şimdi dönüp şöyle diyebilirlerdi. Allah'ım biz ne güzel cennette yaşıyorduk. Şu şeytan olmasaydı cennetten çıkmazdık. Şimdi biz ne diyoruz? Falanın yüzünden camiye gelmiyorum. İşte şu tarikatların yüzünden, şu cemaatlerin yüzünden namazı terk ettim. Zavallı. Hırsızların yüzünden neden parayı terk etmiyorsun? Vicdansızların yüzünden neden ekmeği terk etmiyorsun? Çünkü bu da bir şeytanın başka bir oyunu. Falanın yüzünden namazı terk ettim. İşte efendim Müslümanların yüzünden şöyle oldu böyle oldu. Elbette eleştireceğiz. Bugün yeryüzünde en büyük hatayı, yanlışı yapan Müslümanlar. En çok parayı seven Müslümanlar. En çok mevki makamı seven Müslümanlar. Din o mevki makamları biz sadece aracı görürdük, hizmet için görürdük. Ama şimdi o mevkiler, makamlar Allah muhafaza ilah oldu. Adam mevkiden, makamdan ayrılıp cumaya gidemiyor. Beş vakit namazı terk etti. Dünkü mücahitler bugün neden müteahhit oldu? Sebep ne? Çünkü yaşayan ölü oldular da ondan. Kimse dönüp kendi nefsine bakmıyor. Sorgula nefsini, sor nefsine. Bak babamız ne diyor? Rabbimiz biz nefsimize zulmettik. Biz yanlış yaptık. Sen eğer bizi bağışlamazsan, sen bize merhamet etmezsen biz hüsrana uğrayanlardan oluruz.
Şimdi başımıza bir bela, bir musibet gelince ne diyoruz? Senin yüzünden. Sen olmasaydın başıma bu gelmezdi. Senin yüzünden şöyle oldu, böyle oldu. Kimse dönüp demiyor ki bu yanlış nefsimdendir. Sorgula kardeşim. Neden sorgulamıyorsun? Çünkü sorgulamak zordur. Nefsi yargılamak zordur. Ama komşuya söz söylemek kolay.